Yarınki menü için ne düşündünüz? Nakiye?
Yayla çorbası, mücver, karnıyarık ve tereyağlı yoğurtlu soslu misket köfte. Ha bir de pilav. O da tereyağlı tabii.
Hani yeni tarifler öğrenecektin Nakiye? Esnaf lokantası mı açacağız burada? Siz Meltem Hanım?
Efendim çorba olarak mevsime de uygun olur düşüncesiyle patates pırasa çorbası.
Ee...
İştah açıcı olarak keçi peynirli biber sarma, ardından da ara sıcak olarak quiche Lorraine ve ana yemek olarak da bœuf bourguignon.
Güzel. Tatlı konusunu yarın konuşuruz. Şimdilik teşekkürler.
Ne dedin sen öyle? Böf mü köf mü ne dedin? Ha?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yarınki davet için istediğin özel bir şey varsa Meltem Hanım'a hazırlatayım.
Yok hayatım. Her şeyi sana bırakıyorum. Ben odamdayım, biraz çalışmam gerekiyor.
Ya Kobra sen zahmet etmeseydin ben gider alırdım yüzüğü.
Olur mu canım, ne zahmeti ya? Hem sen yabancısın buraların.
Aleykümselam. Sağ olasın be Kobra. E ne yapacağız şimdi? Nereye gideceğiz? Şu cadde üstündeki kuyumcular iyi midir?
Yok onlar kötü. Benim bildiğim güzel ucuz bir gümüşçü var. İnce örgü yüzükler yapıyorlar, daha iyi.
Üf, Kobra ne yapayım ben öyle yüzüğü? Tek taş alacağım ben.
La ne tek taşı birader? Sen kadınları tanımıyorsun ya. Bugün tek taş isterler, sonra çift taş oynamak isterler, sonra da beş taş oynarlar. Sonra da kıçına tekmeyi basıverirler.
Yok yok, Balçiçek öyle biri değil.
Allah Allah, kıçımın kenarı, sanki tanımıyorum ben bal çiçeği. Bal çiçek kanatlı melek.
Ya Kobra yürü Allah aşkına, geç kalacağız, gözünü seveyim yürü.
La bırak.
Üzülme sen meleğim, gün olur kavuşuruz. Ecel ayırsa bile mahşerde kavuşuruz. Üzülme sen meleğim, gün olur kavuşuruz. Ecel ayırsa bile mahşerde buluşuruz.
Ne diyorsun?
Ne diyebilirim? Muhteşem. Çok güzel seslendirmişsiniz Hasret Hanım.
Teşekkür ederim. Bana eşlik eden müzisyenlerin de emeği büyük.
Tabii ki öyledir ama sizin bu performansınız o kadar büyüleyici ki diğer şeylerden söz etmeye bile gerek yok.
Ayrıca unutmayalım, bu sadece bir deneme kaydı.
Albüm kaydı nasıl olacak çok merak ediyorum doğrusu.
Ben çıkıyorum Bahar. Bu dosyalar için tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Çıkıyor musunuz?
Evet, bir şey mi vardı?
Şey ben belki biraz sohbet ederiz diye düşünmüştüm. Kariyerimle ilgili size sormak istediğim birkaç şey var da.
Bugün çok yoğun geçecek. Yarın konuşalım, olur mu?
Olur.
Görüşürüz, iyi günler.
Öylece söyledin yani ha? Dümdüz.
Ne diyebilirdim? Neredeyse söyleyemiyordum. Boğazım düğümlendi.
Ne oldu peki?
Ne olacak? Gitti. Kesin küfrediyordur şimdi bana. Oğlum çok fenayım lan. Yıldız'ın olmayacağını düşününce...
Kolay mı oğlum sevdiğinden ayrılmak? Zamanla geçer ama acısı. Ya da sen geçtiğini zannedersin.
Oğlum şimdiden özledim lan. Ya ama olacak gibi değildi ki. Baksana şu üstüme. Hepsini toplasan yirmi lira etmez. Ama onun arabası bile var.
Ya tamam, düşünme artık sen bunları. Sen hatayı en başında yaptın. Hiç girmeyecektin bu işe. Ya benim şimdi kalkmam lazım. Seni böyle yalnız bırakmak istemezdim ama halı saha maçımız var. Gitmezsem oyar bizimkiler beni.
Tamam ya, git sen. İyiyim ben.
Ne yapacaksın sen?
Murat Hoca'yı ararım belki. İşi yoksa yanına giderim.
Tamam. Hadi eyvallah.
Eyvallah, sağ ol. Alo Murat Hoca?
Alo Kadir, nasılsın?
Fena değil hoca.
Sesin iyi gelmiyor. Bir şey mi oldu?
Oldu vallahi hoca. Ben de tam seni arayacaktım. Biz Yıldız'la ayrıldık hoca.
Neredesin şu an?
Mahalledeyim, kahvede.
Nen var Ethem? Kaç gündür durgunsun?
Yok bir şeyim Nesrin. Ne olabilir ki?
Bilmem. Bana söylemediğin bir şey mi var diye endişe ediyorum.
Yok hayatım. Bu aralar işler yoğun. Biraz kırgınlık var üzerimde. Bu gece iyice dinlenirsem bir şeyim kalmaz.
Umarım yarın akşama kadar toparlanırsın. Yoksa herkes Murat'ın dönüşüne sevinmediğini sanacak.
Merak etme. Yarın bomba gibi olacağım.
Hoş geldin hoca.
Hoş bulduk.
Otursana.
Hmm.
Yemekler mi çok güzel yoksa sen mi çok acıktın?
İkisi de.
Nasıl geçti günün?
Yoğun bir gündü. Önce stüdyoya gittim. Oradan Murat Hoca'nın evine.
Murat'la mı görüştün?
Hı hı. Aa, ben sana söylemeyi unuttum. Okula dönmesi için onu ikna etmeye gittim.
Ee, o ne dedi peki?
Hiçbir şey.
Başlayacak mı yani?
Bilmem. Evet de demedi, hayır da.
Haydi elleri görelim. Haydi beyler, hanımlar. Erkilet güzeli bağlar bozuyor amanın aman, ben yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor canım canım. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.
Ne alırsınız efendim?
Rakı ver.
Hemen efendim.
Kız Gülnaz ne yapıyorsun?
Ne yapayım kız işte iş güç.
Nasıl gidiyor evlilik?
İyi gidiyor.
Kız bebek var mı bebek?
Değil mi bir kız? Daha dur yeni evlendik biz.
Kız ben altıncıya hamileyim.
Maşallah.
Zaman geçiyor vallahi. Çabuk tut elini. Hadi öpücük at Gülnaz teyzene. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Sonra düşündüm. Babasının dediklerini daha iyi anladım. Ya adam da haklı. Kızının benim gibi bir çulsuz olmasını ister mi hiç? Olmayacaktı bu iş hoca. Sonuçta onlar zengin, ben fakir. Onlarda olanların hiçbiri bende yok.
Belki de sende olan bazı şeyler de onlarda yoktur.
Tabii. Mesela şu yırtık ayakkabılarım, kirli montum onlarda yoktur.
Ben senin yeteneğinden bahsediyorum. Onların arabası varsa senin müziğin var. Onların parası varsa senin dansın var.
Var da onlar para mı ediyor hoca?
İlla hemen para etmesi mi gerekiyor? Bak Kadir, sen doğuştan yetenekli bir çocuksun. Arkadaşların da öyle. Sizin zenginliğiniz bu. Başkalarının çalışarak kazanamayacağı bir şey. Bunun değerini bilmelisiniz.
Nasıl bileceğiz bunun değerini?
Kendinizi geliştirmeniz lazım. Böyle oturarak olmaz. Ya sen arasana şu arkadaşlarını.
Arayayım mı?
Hı, toplanıp buraya gelsinler hemen.